Bak bak bak, beni ketenkereye getirecekler. Bak ya.
Ketenperedir oğlum.
Abi her neyse işte kertenkele, ketenkere, Allah Allah. İlk bir tanesi indi abi. Mahallede bir de ha, beni dolaştırıyor aklınca. Sonra öbürü tık diye inecek. Abi dedi yukarıdan paramı alıp geleceğim. Bak bak çakala bak ya, kaçacak ha. Yer mi Cix Fatih? Yer miyim Hasan abi ben? <laughs> Allah Allah ya.
Yemez.
Çakallara bak ya.
Hadi ben gidiyorum, sabah bir sürü iş ya.
Şş, nereye gidiyorsun ya?
Hayda.
Oğlum sen de iyice kılıbık çıktın ha. Otur oğlum biraz daha.
Otur oğlum, otur daha
Allah Allah.
Abi sabah bir sürü iş güç var, gideyim ya.
muhabbet edeceğiz.
Bekarlığa veda yapıyoruz ya şurada, hadi otur.
Erken daha ya, muhabbet edeceğiz, otur gel.
Hadi oğlum hadi.
İyi tamam, bir tane daha içeyim madem, o zaman kalkarım sonra ha işte.
Ha şöyle. Oğlum ararsın bak bu günlerini ha. Vallahi yenge izin vermez bak. <laughs> Hadi. Darısı başımıza artık ha.
E hadi bakalım, göreceğiz, göreceğiz.
<laughs> Hadi hadi hadi.
Amin.
Vallahi işmiş diyorsun da sen bayağı korkuyorsun sanki, bana öyle geldi.
Ben korkuyorum.
Sen?
Ben korkuyorum.
Yani.
Hasan abi, bu beni hiç tanımamış galiba.
Ya yok Ferit neden korkacak oğlum, sen de şimdi durduk yere laf çıkarıyorsun.
Ya şimdi diyorum ki yani Ali Rıza'yla Mert gelse, sen böyle meyhane köşelerinde ne yapıyorsun dese, senin yarın düğünün var dese ne diyeceksin?
Ee? <laughs> Allah Allah Hasan abi. Bu herkesi kendi gibi zannediyor galiba ha? Ben hiç kimseye hesap vermem birader, o kadar. Anladın mı?
Budur, budur.
Helal, helal.
Çerkez apaza Allah muhafaza. Ben de böyle bir adama kız kardeşimi vermem birader.
Vallahi ben de vermem. Ferit bu ne oğlum? Yakışıyor mu sana? He? Yarın düğünün var, sabaha kadar meyhane köşelerindesin.
Abi ne sabah Ali Rıza Allah aşkına saat daha. Abi saat kaçta?
Geç, geç oğlum.
Abi yemin ediyorum ben kalkıyordum, şimdi kalkıyorum. İkidir bana otur da otur, otur da otur. Diyorum ki benim sabah işim var, gitmem lazım. Sabahtan beri beni burada zorla tutuyor.
Biz duyacağımızı duyduk Ferit. Eyvallah.
Hasan abi Allah aşkına bir şey söylesene abi. Biz zorla getirdik desene abi. Kurban olayım abi. İçiriyoruz desene abi.
Yavrum biz sana kalk geç oldu dedik ama ya.
Gel lan buraya.
Alacağınız olsun ha. Kardeşim benim, hoş geldin lan. Abi ödüm patladı ya.
Bu kadar olsun oğlum ya.
Asker hoş geldin lan. <laughs> Lan hoş geldin, hoş geldin.
Allah ödüm kopardınız ya.
Hoş geldin, gel bakalım.
Abi.
Gel.
Estağfurullah, gel bakayım. Divanım, hadi geçmiş olsun aslanım.
Geç abi geç, kurban olayım geç ya.
Hadi hoş geldin bakalım. Gel.
Hamdi abi bize iki tane daha servis versene abi.
Hoş geldin aslanım.
Abi.
Gel gel.
Abi bunun rengi değişti bak.
Gel aslanım, gel.
E hadi anlatıyordun ya, biz yokmuşuz gibi devam et.
Hep bunun yüzünden, hep bunun yüzünden. İçtim kalkıyordum, otur da otur, otur da otur. Özlemişim lan seni.
Ben de lan.
Asker anlat anıları da dinleyelim ha. Şş, helikopterden helikoptere atlıyormuşsun öyle diyorlar.
Havada şarjör değiştiriyormuş biliyor musun?
Kim biliyor lan?
Hadi hoş geldiniz. Hadi, hadi, hadi. Hoş geldiniz lan.